Niye perdeliyorsunuz? Niye niye?
Kazanacağız. Evet, bugün direnişimizin bin sekiz yüz on sekizinci günü. bin sekiz yüz on sekiz gündür K H K'ların hukuksuz olduğunu, O H A L komisyonunun kapatılması gerektiğini anlatıyoruz. Ülkede yaratılan bütün adaletsizliklere karşı burada ses çıkarıyoruz ve bu yüzden de yargılanıyoruz. Bu ülkede adalet istemek, hakkını aramak, anayasal hakkını kullanmak suç ilan ediliyor ve bu yüzden biz yargılanıyoruz. bin sekiz yüz on sekiz gündür aynı şeyi söylüyoruz. Hiç kimse bizi bir gecede hiçbir gerekçe olmadan işimizden, ekmeğimizden edemez. Bu yüzden biz anayasal hakkımızı kullanmak için sokağa çıktık, direndik, direnme hakkımızı kullandık. İşte ülkede faşizm olduğu için faşizm bizim direnme hakkımıza, adalet talep etmemize saldırıyor ve bizi yargılıyor. Bu yüzden de biz tutuklandık. Ama hiçbir baskı, gözaltı, tutuklama, işkence bizi yıldıramaz dedik. Çünkü biz haklıyız, haklı olduğumuzu biliyoruz. Bu bilinçle hareket ediyoruz. Ee, tutuklandıktan sonra serbest bırakıldık ve gene alanlara döndük. İşimiz, ekmeğimiz için mücadele etmeye devam ediyoruz. Pazartesi günü de sekiz Kasım'da e, yargılandığımız, bizi yargılamaya çalıştıkları mahkemenin duruşması görülecek. Bütün halkımızı adalet talep eden, adalet isteyen, adaletten yana olan herkesi duruşmaya davet ediyorum. Aynı zamanda direnişimizin beşinci yılı yaklaşıyor. Salı günü, dokuz Kasım Salı günü direnişimizin, iş, ekmek, adalet mücadelemizin beşinci yılı. Buradan da e, bütün direniş dostlarına sesleniyorum. Herkes e, dokuz Kasım'da direnişimizin beşinci yılda yanımızda olmaya çağırıyoruz. Biz e, bu zulme, bu adaletsizliğe asla boyun eğmedik. Bundan sonra da boyun eğmeyeceğiz. Ve gün gelecek ki haklı olanlar kazanacak. Bunu biliyoruz. Bu bilinçteyiz. Bu bilinçle hareket etmeye, direnmeye, adalet talep etmeye devam edeceğiz. Emekçiyiz, haklıyız, biz kazanacağız.
Mücadelene sağlık Mehmet. Teşekkür ederiz.